Bana her geldiğinde korkusuzca kapıyorum göz kapaklarımı. Geldin ya, defne kokulu ormanlarımda bahar çırpınışları. Bir başka doğuyor gün. Tüm yorgunlukları diniyor kuytu mahallemin. Yolu gözlenen su akıyor özgürce çeşmenin eski zıvanasından. Geldin ya, okyanus esintisi düşler dökülüyor kucağıma. İçimde kıpırdayan tırtıl kelebek olma telaşında. Bugün amele pazarına gitmeyeceğim. Dostlar bir yövmiye çıkaracak adıma. Şaziye abla dünden ütüledi ağıtlarla tütsülenmiş mintanımı. Duydum, öğretmen ödev vermeyecekmiş çocuklara. Bana her geldiğinde kendiliğinden yumuşar nasırlanmış yüreğim. Sessizliğin hoyratça bölünen somunun sesi kadar kusursuz. Duyuyorum, yüzüme değen saçların ürpertiyor gün görmemiş umutlarımı. Bir dünya türkü söylemek istiyorum. Deniz aşırı. Boşluğa uzanan kollarım sen gibi tutsun sahipsiz eller istiyorum. Sen tutuyorsun, güneş tutuluyor. Sen tutuyorsun, korkulan karanlık inmiyor. Belirsiz ufuklara gökyüzü hala mavi. Bana her geldiğinde bitmeyen bayramlar geliyor. Vefa bekleyen yaşlı ışıklara. Teninde sönüyor hasret yangınları. Ve ilk kez bir guguk kuşu özenle yaptığı yuvasına bakıyor. Emanet edemediği yumurtasını. Manolya solmuyor. Deriden sızan emek ter gibi kokuyor.
Sen geldin ya, bütün parçalanmış resimlerde kavuşma muştusu siyah beyazdan gök kuşağına kayıyor. Kırık gönül hikayelerini yazan kalem kırıldı. Tevekkülünü yaşıyor sıcak rüyalar. Bu sefer gitme. Arımda kal, aramızda kal, bizde kal. Artık hiç gitme. Ben hep kaparım göz kapaklarımı. Senin gözlerinle yaşarım tüm zamanları. Bu sefer gitme, arımda kal, aramızda kal, bizde kal. Artık hiç gitme. Ben hep kaparım göz kapaklarımı. Senin gözlerinle yaşarım tüm zamanları.